Beynimizin sadece %10'unu kullanıyoruz sözünü hiç duydunuz mu? Gizli dehaları, psişik güçleri veya süper bir benliği açığa çıkarmak gibi baştan çıkarıcı bir fikir bu. Bu efsane, daha fazlası olma arzumuza dokunarak sayısız hikayeyi ve kişisel gelişim vaadini besledi. Peki nereden çıktı bu? Muhtemelen bilim insanlarının sessiz beyin bölgelerini kullanılmayan olarak yanlış anlamasıyla erken nörobilimin yanlış yorumlanmasından kaynaklanıyor. Efsane yapıştı kaldı, her yerde tekrarlandı, büyüklüğün sadece bir düğme uzakta olduğu umudunu sundu. Ancak bugüne kadar modern bilim, kafanızın içindeki 3 kiloluk evren hakkında çok farklı bir hikaye anlatıyor. Gerçek mi? Efsaneden bile daha harika. Nedenini öğrenelim. %10 efsanesi mi? Tamamen yanlış. Modern nörobilim, beynimizin neredeyse her parçasını, neredeyse her zaman kullandığımızı gösteriyor. Beyin, vücut ağırlığınızın sadece %2'si, ancak enerjinizin %20'sini yakıyor. Doğa kullanılmayan dokulara kaynak israf etmezdi. Beyin taramaları en basit görevlerin bile birden fazla bölgeyi aydınlattığını ortaya koyuyor. Uyku bile bir aktivite yuvası. %90'ı kullanılmasaydı, beyin yaralanmaları nadiren önemli olurdu. Ancak küçücük yaralanmalar bile büyük etkilere sahip olabilir. Hepsi bir anda değil ile hiç değili karıştırıyoruz. Beyin, ihtiyaç duyulduğunda ihtiyaç duyulanı etkinleştiren uzmanlaşmış ağlarda çalışır. Tek bir ampul değil, milyarlarca ışığın karmaşık bir dans içinde yanıp söndüğü dinamik bir ağdır. Her nöronun bir rolü var. Beynin verimliliğini yanlış yorumlamak kolay olduğu için efsane devam ediyor. Filmlerdeki gibi beyninizin %100'ünü aynı anda etkinleştirebilseydiniz ne olurdu? Süper insan hafızası, anında öğrenme, telekinezi, kulağa heyecan verici geliyor, değil mi? Ancak beynin parlaklığı kaba kuvvet değil, koordinasyondur. Farklı bölgeler uzmanlaşır ve birbirini dengeler, düşünceli kararlar almayı sağlar. Her şeyi aynı anda ateşlemek sizi bir dahi yapmazdı, kaos olurdu. Zihninizin senfonisi sağır edici bir gürültü duvarına dönüşürdü. Fantezi eğlencelidir, ancak gerçeklik çok daha ilginç. Gerçek güç beynin uyumunda yatar, aşırı yüklemede değil. Gerçekte, tüm nöronlarınız aynı anda ateşlenseydi, süper güçler kazanmazdınız, nöbet geçirirdiniz. Bu kontrolsüz elektriksel fırtına bir tıbbi acil durumdu, aydınlanma değil. Enerji talebi ölümcül olurdu, beyniniz yanar, oksijen ve glikozdan mahrum kalırdı. Nörotransmitterler taşar, beyninizi içeriden zehirlerdi. Sonuç mu? Geri dönüşü olmayan hasar, süper insan yetenekleri değil. Biyolojimiz bizi bir nedenle sınırlar, seçici aktivasyon, düşünmeyi mümkün kılan şeydir. Gerçek beyin gücü, orkestrayı yönetmekle ilgilidir. Her notayı aynı anda çalmakla değil.
Peki, beyniniz gerçekten nasıl çalışıyor? Onu tek bir ışık anahtarı gibi değil, hareketli bir şehir gibi düşünün. Farklı bölgeler planlama, hissetme, hatırlama veya hareket etme için aydınlanır. Hiçbir alan gerçekten kapalı değildir. Aktivite ihtiyaçlarınıza göre değişir. Varsayılan mod, belirginlik, motor ve dil gibi uzmanlaşmış ağlar sürekli etkileşim halindedir. Öğrenme beyninizi yeniden düzenler, yeni bağlantılar kurar. Buna nöroplastisite denir. Efsanevi %90'ı açığa çıkaramazsınız ancak beyninizin işlevini geliştirebilirsiniz. Her yeni beceri, düşünce veya deneyim beyninizi fiziksel olarak değiştirir. Asıl soru, ne kadar kullandığınız değil, ne kadar iyi kullandığınızdır. Meydan okuma, merak ve sağlıklı alışkanlıklar daha zengin, daha verimli bir ağ oluşturur. %10 efsanesini ve tam aktivasyonun tehlikelerini çürüttük. Gerçek daha şaşırtıcı. Beyninizin tamamını kullanıyorsunuz, sadece hepsi bir anda değil. Nöroplastisite, beyninizin her yaşta adapte olabileceği, iyileşebileceği ve öğrenebileceği anlamına gelir. Olağanüstü yetenekler eğitimden gelir, gizli rezervlerden değil. Daha iyi bir beyne giden yol ömür boyudur. Onu meşgul edin, meydan okuyun ve ona iyi bakın. Bilimin bildiği en karmaşık cihaza zaten sahipsiniz. Asıl soru, daha fazlasını kullanabilseydim ne olurdu değil. Sahip olduklarımla ne yapacağım? Sizinkini ne kadar iyi kullanıyorsunuz?